Versiyon üçte öğrenci sayılarını da buraya ekledim. E, görmenin açısından iyi olur diye. Buradan sayıları toplayarak birleştirme işlemi yapabilirim. Biyoloji on ve dokuz için iki ders seçtikten sonra birleştiriyorum. Toplam on dört kişi oldu. Coğrafya için yine birleştirme işlemi yapıyorum. Fizik dokuz ve ondan on dört kişi varmış. Çakışma yoksa bunları da yine birleştirecek. Kimya dokuz ve on için birleştirme yapalım. Yabancı dil dokuz ve on için de birleştirme yapıyorum. Matematik on dokuzda birleştirelim. yirmi kişi toplam. Şöyle bakalım. Evet. Şimdi birleştirme işlemini yaptıktan sonra programı hazırla dedim. Programımız hazırlandı. Sınav tarihi atar bölümüne geliyorum. Bu bölümde de yine değişiklik yaptım. Burada ayrıca sınav yeri ekleme bölümü oluşturdum. Yine bazı ayarları değiştirdim. Şimdi bunun için grup birde tarihini yirmi beş olarak belirliyorum. Kaydet dedim. Aynı gruptaki dersler arkadaşlar, aynı saatte yapılacak olan dersler. Eğer burada öğretmen yeterli olmazsa, mesela matematik dokuz ve on aynı gruba denk gelmiş ve tek öğretmen var. O zaman ayrıca sınav tarihi şuradan tek ders için atayabiliyorsunuz. Şuradan bakın. Ben mesela bunu ayın yirmi sekiz yapayım. Saat on. Coğrafyayı seçtim. Normalde yukarıdan kaydete basarsanız iki e, grup ders içinde coğrafya on dokuz ve Türk Edebiyatı dokuz onda onda e, şey yapacaktır. Aynı tarihleri ekleyecektir. Ama ben e, burada özel olarak sadece bu ders için, bu sınav için tarih değiştirmek istiyorsam o zaman aşağıdan <clears throat> seçilen ders için tarihi değiştir butonuna tıklayabilirim. Sadece e, bu ders için tarihi değiştirecektir. Normalde şuradan basarsam bakın ikisinde aynı tarih ve saate atıyor. Eğer öğretmen yeterli gelmezse, çakışma olursa buradan e, tek ders için tarih atayabilirsiniz. E, sınav yeri ekleme için e, ders seçiyorum ve buradan bir sınav yeri atıyorum. Mesela on A sınıfı olsun. Şu şekilde ekledim. E, doksan beş tane öğrencimiz vardı Türk Dili ve Edebiyatı'nda. Bunun içinde işte on A olsun. P. Bu şekilde sınıfları artırabilirsiniz.
beş tane sınıf oluşturalım mesela. Şu şekilde bakın. Bu salonlarda sınav yapılacağını bana gösteriyor. Bu iki ders içinde bir tane sınav tarih atayalım. Mesela on bir olsun. Bu şekilde hepsini ekleyebilirsiniz. Bir diğer bölüm ise sözlü ve uygulamalı sınav ekle bölümü. Mesela yabancı dil dokuz için bir de sözlü sınav var. Ben bunun için buraya bir tane ayrıca sınav ekliyorum. Öğretmeni görevlendireceğim. dokuz dedim. Sonra da sözlü diyelim. Bu şekilde ekle dersem bakın buraya grup nosu sıfır olarak belirledi ve bir sözlü sınavı ekledi. Yine bunun sınav yerini belirleyelim. Tarihi seçelim. Yabancı sınavını yirmi dokuza koyalım. Sözlüğü de bir gün sonraya ayın koyalım. Evet, şu şekilde bakın, tarihleri belirlemiş olduk. Bu şekilde tüm görevlendirmeleri yapıyorum. Ee, burada sil bölümünde mesela matematik on ve dokuz dersini silemiyorsunuz. Bu zaten sistemden gelen bir ders olduğu için buna silmeye izin vermiyoruz. Sadece burada sözlü ve uygulamalı sınavları silebilirsiniz. Bu işlemleri bitirdikten sonra artık görevlendirmelere geçebilirsiniz. Görevlendirmeleri bir sonraki bölümde anlatmıştım zaten. İyi çalışmalar diliyorum. Bir de şey var, onu da göstereyim hemen. Raporlarda ücret onayı diye bir bölüm ekledim. Bunu da bir öğretmen arkadaşım istemişti. Buradan ücret onayını da alabilirsiniz en sonunda. İyi çalışmalar.